Günaydın, günaydın. İyi pazarlar. Bilmiyorum sizde hava nasıl? Bugün cumartesi. Ben bu videoyu çekerken. Bu gece koyacağım ki siz pazar sabahı izleyin diye biliyorsunuz artık. Ee, şeyi, e, neyi? Rutini buldum. İngilizce değil, Türkçe buldum. <laughs> Gerçi İngilizce rutin. <laughs> Arkadaşlar ya bana birkaç şeye cevap vereceğim şimdi. Önce. Ee, bir tanesi böyle işte İngilizce kullanma. İngilizce... Arkadaşlar ben beş seneye yaklaştı. Burada yaşıyorum. Benim görüştüğüm insanlar, ben çalışıyorum geldiğimden beri. Benim görüştüğüm insanlar e, yok. Yani benim çevremde e, Türk yok. Şimdi bu geçen hafta hani konuşmuştum ya, bir, bir aplikasyon var sadece iPhone'da. İşte orada bu arada çok biliyorum çok böyle bırı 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 şey yapıyor, titriyor. Birazdan duracağım. O zaman biraz daha sakin olacak, sabredin. Zaten çıkanlar şimdiye kadar böyle yapıp çıktılar. Öyle birkaç tane var. Böyle bakıp benim YouTube'da yer işgal etmemi istemiyorlar onlar. Onlar, onlar YouTube'un ortakları. Benim YouTube'da yer işgal etmemi istemiyorlar. Beni görür görmez ve video videoyu koyar koymaz tık tık yapıp böyle daha bir saniye, bir, bir dakika bile olmamış. Böyle yapıp çıkıyorlar. Onlar zaten çıktı şimdiye kadar. Siz sabredin arkadaşlar. Siz sabredin çünkü birazdan duracağım ve bu titreme geçecek. Mideniz bulanmayacak. Nereye geliyorum? Geldiğimden beri çalışıyorum. Etrafımdaki insanlar benim benim Türk arkadaşım yok. Yani burada görüştüğüm Türkler var tabii ki, çok sevdiğim, görüştüğüm Türkler var ama bizim sürekli bir görüşme halimiz yok. Herkesin o kadar çok kendine ya, has ve yani kendi kendine bir hayatı var ki böyle çok fazla zaten çok uzak mesafeler. Yani ben Bostancı'da oturuyorum, onlar Kadıköy'de oturmuyor yani. Böyle bir şey yok. Böyle sürekli bir araya gelme durumumuz yok. Geldiğimiz zaman arada bir mesajlaşıyoruz. Bir araya geldiğimiz zaman tabii ki konuşuyoruz. Ama gerçekten şimdi ben Kaan'la, ben ne kadar Türkçe konuşmaya Kaan'ı itsem de Kaan benimle İngilizce konuşuyor. Büyük e, çoğunlukla. E ben de e, yani kaçıyor benim de dilim. Ben de ona daha iyi anlatmak için. Çünkü Türkçe konuştuğumda bazen anne seni anlamıyorum diyor. Şimdi o zaman İngilizceye dönüyorum. Yani ben de işte onun istediği gibi konuşamıyorum tabii ki. Bazen gülüyor. Ama e, sonuçta daha iyi anlıyor beni. E, şimdi birincisi bu var. Yani diliniz, ben böyle bir Türkçe bir İngilizce falan öyle yani artistik olsun diye yapmıyorum bunu. O geliyor aklıma ilk önce. Çünkü ona alıştım yani ben beş senedir. Şimdi onun için kızmayın yani bana. Ee, kızıyorsanız da <laughs> izlemeyin yani. E, çünkü bu, bu benim bilerek yaptığım bir şey değil. Bir.
İkincisi, böyle garip garip yorumlar okuyorum. O zaman o zaman biraz kızıyorum. O zaman biraz kızıyorum. Diyorum ki arkadaşım yani sen Kanada ile bir alakan yoksa, Kanada'yı merak etmiyorsan falan. Yani niye izliyor? Bu o kadar özgür bir ortam ki burası. Şuradan döneceğim, unutmayayım. O kadar özgür bir ortam ki burası. Yani sen istersen beni seyredersin. Ben sana ya kanalı açtığın zaman ben çıkmıyorum. Ben sana seçenek olarak geliyorum bazen. Beni seçersen beni seyredersin. Veya subscribe olduysan, ya, abone olduysan, bak gene kullandım. Abone olduysan ki olun izliyorsanız, yani seviyorsanız böyle beni, benim anlattıklarımı ilginizi çekiyorsa olun abone. Niye olmuyorsunuz? Hala mesela biliyorum, orada görüyorum böyle şey analitikte, ona, ona bakmayı öğrendim. Analitikler var. Bakıyorsun böyle diyor yüzde altmışı seyretmiş ama şey değil, abone olmamış. Niye olmuyorsunuz abone? Olun. Ben böyle şey koyduğum zaman, ne onun adı, bunların adı ne? Vlog. Koyduğum zaman zırt diye çıksın böyle notifikasyon olarak. Ondan sonra e, istemiyorsan hiç bakma. Yani be, beni merak etmiyorsan, benim anlatacaklarımı dinlemiyorsan, e, benden hoşlanmıyorsan zaten hiç bakma. Altına yorum yazmaya gerek yok yani. Niye, niye yazıyorsun ki? Ama tabii yani bin, birkaç tane, bir sekiz milyar insan var. Hepsi farklı değil mi? Yani kimseyi, kimseyi, her, hiç kimsenin şeyini eleştiremeyiz. Bana düşmez. Ama benim kanalıma yorum yapıyorsan onu eleştirmek bana düşer bak şimdi. Çünkü benim kanalıma girdin şimdi. Benim özgürlüğüme girdin. Benim özgürlüğümü şu anda. Ben seninkine girmiyorum ya, zorlamıyorum seni. Her neyse, çok abarttım. Ee, nabzım kaça çıkmış? <laughs> Nabzım kaça çıktı bak, çok sinirlendim. <laughs> ee, sinirlenmiş halim bu benim. Ben <laughs> öyle sinirleniyorum. <laughs> Şimdi bir de bir şeyler söyleyecektim. Onu söyledim. Ha, bir de şunu söyleyecektim. Şimdi ya orada bir gün nasıl geçiyor? İşte böyle hani buradaki hayattan örnekler istiyorsunuz. Mesela bu biraz kaydı. Şimdi biraz bunu yukarı çekeceğim çünkü saçımın üstünü görmüyorsunuz. Halbuki üstü, üstü altından <laughs> güzel. Bir dakika geç. Oraya geçebilirsin. Video çekiyorum ya, yol vereyim. Vermesem üstüne sürerim. <laughs> Video çekmesem üstüne sürerim değil tabii. Burada herkes birbirine yol veriyor arkadaşlar. Ha, onu söyleyeceğim. Ya ben böyle şunu aldım, bunu aldım, şunu giydim, bunu bunu şey yaptım. Yani o değil benim tarzım burada. Onu yapan, çok harika yapan arkadaşlar var. Ee, ben de birkaç tanesine, hatta birkaç kanala ben de aboneyim. Bana da geliyor böyle. Aa, burada bu varmış, burada şu varmış diyorum. Ee, Kanada için konuşuyorum. Böyle bunu yapan, çok çok güzel yapan e, insanlar var. Çok güzel buraları anlatan, ondan sonra işte öğrenciliği, onu bunu. Öğrenci adam öğrenciliği anlatacak tabii yani. Neyi anlatacak? Ben nasıl çalışıyorum, kurumsal hayattayım ve kendi tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. Herkes kendi tecrübesini paylaşıyor ve paylaşmak istediğini paylaşıyor. Benim paylaşmak istediğim şey, buraya geldiğinizde karşınıza çıkacak zorluklar, en çok neydi sizi Challenge eder bak. Ne challenge eder en çok sizi? Yani en çok sizi ne zorlar? Böyle neyi e, ya şunu aşamıyorum yani. Bunu, bunu, bunu aşmam lazım. En çok bizi sizi böyle ne zorlar? E, neyle mücadele edersiniz? Ben onlardan bahsediyorum. Söz vermiştim. Vallahi şimdi duracağım. O yani on on beş saniye kaldı. Ona bu arada nereye gidiyorum mesela ben? Şeye gidiyorum. Şu adam benden önce geçmesi lazımdı. Bu dört yol ağzında şöyle dört yol ağzı olduğu zaman, yani dört taraftan da araba geldiği zaman always stop diye bir şey var. Diyor ki herkes duracak. Kim önce durduysa stop noktasında o önce hareket edecek diyor. Bunu belki daha önce anlatmış olabilirim. Şimdi burası böyle küçük bir outlet yeri. Benim evime on dakika. Ondan sonra e, şu anda anormal indirimler var. O yüzden buraya geldim ama size göstermeyeceğim. Yani belki sonradan e, haftaya falan böyle şunu aldım bunu buldum falan diye belki paylaşırım ama her yerde zaten anormal kuyruk var kapılarında. Şimdi Nike'ı mesela gösterebilirim size kapısındaki kuyruğu. Zaten o kadar uzunsa ben buna durmam bu arada. Beklemem yani bunları. Ama onun dışında bakıyorum. Onun dışında böyle aman aman kuyruk olan bir yer yok. Birkaç yere uğrayacağım. Çünkü şu anda anormal bir indirim olduğu için her yerde. Yani dün bir arkadaşım söyledi mesela Nike'dan işte on dolara tişörtler almış. Çocuklara yirmi dolara ayakkabılar almış. Ondan sonra dedim ki o, o da biraz böyle şeydir yani hani e, alışveriş avcısı derler ya, ondandır. O yüzden dedim ki evet öyle bir şeyse. Mesela şimdi Nike'ın kuyruğunu size göstereyim mi? Bak şimdi bir dakika. Şurada durabilirsem göstereceğim. Ee, şimdi ben ha ben onu yapmıyorum. Yani işte şuradan şunu aldım, buradan bunu aldım. Öyle bir şey yok benim. Ee, tarzım değil o benim. Ee, ben biraz daha böyle işte konuşuyorum, anlatıyorum falan. Şunlarla zorlanırsınız, bunlarla zorlanırsınız. Buraya geldiğiniz zaman zaten onu keşfetmek de çok zevkli. Yani ne e, ne bileyim ben nerede neyi bulacak. Herkesin şeyi ayrı. Herkesin, ben size Nike anlatırım. Siz Under Armour'cısınızdır yani. Ama ben mi Under Armour'cıyım mesela? Yani ben ya da ne bileyim ben burada ucuz bulacağınızı zaten biliyorsunuz. Yani be, benim şeyim o değil. Dedim ki bunu anlatan çok güzel. Ben de çok faydalanıyorum. Bunu anlatan güzel, güzel anlatan insanlar da var. Neyse dur. Konu, bak duramıyorum ya. Duramıyorum. Şey göstereceğim. Kuyruğu. Ondan sonra da tekrar konuşmaya devam edeceğim. Şu Nike. Ee, bu Nike. <laughs> Nike. Burası benim kanalım. <laughs> Allah beni. Şimdi evet. Tekrar yerine oturdum ama bak durdum. Söylemiştim duracağım diye. Heh. Şimdi e, mesela başka yerler de var. E, ışık da çok güzelmiş burada ya. E, başka yerler var mesela burada. İşte Carter's. Carter's mesela Türkiye'de e, var mıydı Türkiye'de Oshkosh falan? Hatırlamıyorum. Kaan'ın bir şeyleri vardı ama belki dışarıdan gelmiştir. Tommy var mesela şurada. Tommy Hilfiger. Göstereyim mi şöyle? Bunu da göstereyim. Bak. Tarzımın dışına çıkıyorum. Şurada Tommy Hilfiger var. Ondan sonra burası böyle bir outlet. Çok minik bir outlet yani.
Ee, daha böyle bir kompakt, işte mahalle outlet'i, öyle söyleyeyim. Şurada da Old Navy var. Burada Old Navy bayağı popüler. Hem fiyatları çok hesaplı hem de gerçekten çok kaliteli malları var bu arada. Ee, çok bizdeki kimle karşılaştırayım? Bak söylüyorum şimdi geliyor. Bizdeki şey L C. L C Waikiki. Bizdeki L C Waikiki ile çok benzer e, Old Navy. Şimdi ben böyle gelip böyle birazcık buralarda e, takılacağım. Ha yani şey konumuz şeydi. E, mesela bazen çok güzel yorumlar, şeyler geliyor. Ko-, istekler. İşte diyor işte biraz şeyi anlatsana. İş görüşmesini anlatsana biraz. İşte ne bileyim ben biraz çocuklar nasıl adapte olur onu anlatsana falan. Bunlar tam benim istediğim şeyler. Yani ben bunları konuşmayı, ben böyle kendim nelerden geçtim, her birini nasıl aştım tek tek. Ben bunları konuşmayı seviyorum. O yüzden hani bu beklenti içine yani işte bana ne aldığını anlat. İşte şu nasıldı, şu onları, onlar benim e, tarzım ama bunu yapan çok güzel dediğim gibi. E, şey, zaten Kanada ile ilgili ya, o kadar çok kanal varmış ki ben tabii <laughs> hiçbirini izlemeden geldiğim için ben buraya. E, bu arada burada konuşmam iyi oluyor. Nike'daki kuyruk azalıyor. E, bunlar da çocuk çocuk gelmişler. E, ben izlemeden geldim ama e, keşke izleseymişim. Yani bir sürü de bir sürü de faydalı bilgi e, paylaşan e, kanal var. Ondan sonracığıma e, yine her şey herhalde saygıda bitiyor. Yani biz e, birbirimize mesela bazen şey düşünüyorum. Ben İstanbul'da yaşarken İstanbul'la ilgili bir kanal açsaydım. Şimdi ben İstanbul'u yaşadım arkadaşlar. Yani ben İstanbul'u yani nerede <laughs> herkes e, İstanbul'u e, tabii ki seven, İstanbul'un her türlü nimetinden faydalanan bir sürü insan var. Ben de böyle yani köfteyi nerede yerim, onu nerede yerim, bu, bu bilmem incik boncuğu nereden alırım, yani her yere girip çıkmışlığım vardır. Orada mesela böyle bir kanal açabilirdim. İngilizce konuşurdum. Yurt dışından İstanbul'a gelmek isteyen, şimdi İstanbul'dan Kanada'ya, ya Türkiye'den Kanada'ya gelmek isteyen bir sürü insan olduğu gibi dışarıdan da İstanbul'a gelmek isteyen bir sürü insan var. Biliyoruz. Ee, yani onlar daha yeni kendi işte diktatör rejimlerinden kurtulmuşlar, işte yeni özgürlüklerine kavuşmuşlar, daha özgür bir ülkeye gelmek istiyorlar vesaire vesaire. Bir sürü ülke var böyle Türkiye, İstanbul'a gelmek için, Türkiye'ye gelmek için uğraşan. Bizim Bodrum'umuz, bizim gelenler bir ki burada mesela benim şirkette birisi var. Geçen sene bir mavi tura gitmiş. Kuşadası'nda, Bodrum'da, orada burada kalmış. Anlata anlata bitti. İki senedir onu anlatıyor. Bir buçuk senedir onu anlatıyor kadın. Ee, ben mesela İstanbul'la ilgili böyle bir kanal yapsaydım acaba bana yurt dışından şöyle bir yorum gelir miydi? Bir tane işte bir, bir, bir yerli yani bir tane atıyorum yani Rus, bir tane Ukraynalı falan böyle bir yorum yapar mıydı bana işte ne İstanbul'la uğraşıyorum ne de İstanbul'la ilgileniyorum ne de İstanbullularla ilgileniyorum falan. Hani böyle bir şey yapar mıydı? Bu gerek yok yani bu bir, bu bir emek arkadaşlar. Yani ben burada zaman harcıyorum ve ha asıl konuyu unuttum. Takipçi. Şimdi Takipçin niye az, takipçin niye az, niye bu takipçiler artmıyor? Arkadaşlar ben bakmıyorum bile ne kadar takipçim olduğuna. Ee, şöyle bakmıyorum bile. Tabii ki çok appreciate ediyorum. Yani minnettarım gerçekten. Beni dinlediğin çünkü bu motive ediyor. Daha önce de söylemiştim. E, fakat yani a artsın, bin olmaz, beş bin olsun, işte üç bin olsun falan. Böyle bir e, amacım yok. Şimdi böyle bir amacım olsa e, o başka bir konu. Yani o bir iş. Yani o bir iş. Onunla uğraşmak lazım. Onunla zaman harcamak lazım. Ben videomu çekiyorum. E, konu, kafamda bir şey var tabii ki. Kafamda bir şey oluşturuyorum tabii ki. Videomu çekiyorum ve sizinle paylaşıyorum. Ve siz de çok sağ olun, beni dinliyorsunuz. Yani benim kanalın abone sayısını şöyle arttırayım, böyle beni daha çok izleyin. An, dediğim gibi ben size bir şey geçirebildiğim sürece, ben size kafanızda bir şey, bir soruya cevap verebildiğim sürece, ben sizi e, ne bileyim yani böyle yani inspire etmek, yani şey yapmak, ne onun adı? Motive etmek, e, e, pozitif yönde bir etki bırakmak. Yani böyle bir şey yapabiliyorsam benden mutlusu yok. Yani bu da ne kadar abone sayısı olmuş, ne kadar gelmiş. Yani bu benim değil, biraz da böyle karşılıklı bir şey. Yani ben size bir e, fayda sağlayayım. E, siz beni seyrettiğiniz zaman ben motive olayım falan. Ya, e, takipçi şeyinde değilim yani. E, peşinde değilim. E, o artsın, artarsa da ne kadar çok kişi izlerse ben o kadar çok motive olurum. Elbette öyle. Ama asıl amaç o değil. Asıl amaç sizinle böyle sohbet etmek. Ee, dediğim gibi yani bir böyle bir kafada bir pozitif bir şey bırakabilmek. Ee, bu kadar. Başka bir şey söylemeyeceğim bugün. Ee, şimdi birazcık şu <laughs> Nike'ın kuyruğu yine insanlar böyle geliyorlar tek tek. Ee, şimdi oraya gideceğim. Bir, birkaç yere uğrayacağım. Ondan sonra da e, günün e, saat hava iki derece. Ondan sonra da günün e, keyfini çıkartacağız. E, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye şimdilik.